Merhaba sevgili 1. sınıf öğrencileri. Bulbulogretmen kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu dersimde matematikten toplama işlemini anlatmaya çalışacağım. Toplama işlemini ne zaman yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Örnek bir problemim var. Onu okuyalım. Daha sonra yapmaya çalışalım. Hasan dayı tavuklarından sabah 8 tane, öğleden sonra 5 tane yumurta topladı. Hasan dayının kaç yumurtası oldu? Şimdi şöyle bir sepet yapalım isterseniz ilk önce. Bu sepetin içine sabah 8 tane yumurta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yumurta sabahleyin toplamış. Böyle sepetin içine koyalım. Öğleden sonra da 5 tane yumurta toplamış. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yumurta yaptım. Bunları da sepetimize koyduk. Şimdi Hasan dayının yumurtaları çoğaldı. Fazlalaştı. Ve bir şeyler çoğaldığı zaman, arttığı zaman toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. 8 tane yumurta topladı sabahleyin. Araya toplama işareti koyacağız. Artı diyoruz biz buna. Toplama işareti yapıyoruz. Ve öğleden sonra da 5 tane yumurta topladı. Ve bunları bir araya getiriyoruz. 8 yumurta. 8'i aklımızda tutuyoruz. 5 tane daha sayıyoruz 8'den sonra. 9, 10, 11, 12, 13. İşte ileriye doğru sayıyoruz tabii toplama işlemi yaparken ileri doğru gidiyoruz. Burada birer birer saymayı da iyi bilmeniz gerekiyor. Ve 13 yumurtası oldu. Şuraya yazalım. Peki toplama işleminde bu sayıların başka isimleri var mı? Biz bunlara ne diyoruz? Onları da size söyleyeyim. Daha sonra alt alta yapmayı da göstereceğim. İlk sayımızın ismi toplanan sayı. Toplanan. Diğer sayımız da aynı şekilde. O da toplanan sayı. Toplanan. Peki yumurtaların hepsi, buna ne diyoruz? Buna da toplam diyoruz. Bunun adı da toplam oluyor. Bir de bu toplama işlemini alt alta yapabiliriz. Şöyle bir gösterelim. 8 yumurta, 5 yumurtayı da altına yazıyorum. Sonra toplama işaretimi yapıyorum ve karışmasın diye şöyle bir çizgi çiziyorum. Ve 8 ile 5'i topladık az önce. Ne çıkmıştı? 13 çıkmıştı. 8, 5 daha 13 yumurta diyoruz. Ve yine isimlerini yazalım. Birinci sayımızın ismi toplanan sayıydı. Diğeri de toplanan sayı. Ve bulduğumuz sonuç ise toplam oluyor. Demek ki toplama işlemi bir şeyler arttığı zaman, fazlalaştığı zaman toplama işlemi yapıyoruz. Ve biraz da bir iki tane daha soru yapalım. Sonra alıştırmalarla daha iyi öğrenmeye çalışalım.
Ağaçta 9 kuş vardı. 7 kuş daha gelince ağaçta kaç kuş oldu? Ne oldu? Ağaçtaki kuşlar çoğaldı. Çoğaldığı zaman yine toplama yapıyoruz. Önce yan yana yapalım. Sonra alt alta yaparız. 9 ile 7'yi topluyoruz. 9 artı 7. Evet, şöyle yapalım. Burada toplamamız kolay olsun diye sayıların büyük olanını bir tanesini aklımızda tutuyoruz. 9'u aklımda tuttum. Sonra 7 tane sayıyoruz. Bunu parmaklarımızla sayabiliriz. Ya da sayı boncuklarımız varsa sayı boncuklarımızla sayabiliriz. Ya da parmaklarımla öğretmenim ben karıştırıyorum sayarken derseniz şöyle yapabilirsiniz. 7 tane çubuk yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane çubuk yaptım. 9'u aklımda tutuyorum ve bu 7'yi, buradaki 7 tane çubuğu sayıyorum. Nereye? İleri doğru. İleri doğru gidiyorum. 9'dan sonra kim geliyor? 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Demek ki ağaçta 16 kuş olmuş. Bir de alt alta yapalım. 9 kuş vardı. 7 kuş daha geldi. Ve saydık, ne çıktı? 16 kuş oldu. Bu şekilde toplamamızı yaptık. Başka bir soruya bakalım. 5 sayısının 7 fazlası kaç eder diyor. Şimdi 5 sayısını yazalım. Toplama işareti. Niye toplama? Çünkü diyor ki 7 fazlası diyor. Yani 7 tane fazlası dediği zaman toplama yapmamız gerekiyor. O zaman 5 ile 7'yi toplayabiliriz. Eşittir diyelim. Şimdi burada 7'yi istersem aklımda tutabilirim. O daha büyük ya. 5'i saymak daha kolay. 7'yi aklımda tutuyorum. 5 tane çubuk yapıyorum. Ve 7'den sonra 5 tane daha sayıyorum ileriye doğru. 8, 9, 10, 11, 12. İşte demek ki 5 sayısının 7 fazlası 12 ediyormuş. Biraz da alıştırma yapalım bakalım. Evet, yan yana toplama işlemlerim var. Alt alta toplama işlemlerim var. Bazen iki sayı değil de 3 tane sayı ya da daha fazla sayıları da toplama yapabiliyoruz. Hadi bakalım sırayla yapalım. 4 ile 2 topluyoruz. 4'ten sonra 2 tane daha sayıyoruz. 4, 5, 6. Bakın 6 oldu. 5 ile 4'ü toplayalım. 4 tane çubuk yapıyorum yine kolay olsun diye. 5, 6, 7, 8, 9. Cevap 9 oldu. Her defasında çubuk yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi isterseniz 5'i aklınızda tuttuktan sonra şöyle 4 tane parmağınızı koyup şöyle ters çevireyim. 5'ten sonra parmaklarımızla sayabiliriz. 6, 7, 8, 9. Bakın 4 tane daha parmak ilave ettiğim zaman dediğim gibi boncuklarla da yapabilirsiniz. Ben kağıt üzerinde size çubuklarla gösteriyorum.
7 ile 6'yı toplayalım. 7'yi aklımızda tutalım ve 6 tane çubuk, 3, 4, 5, 6 tane çubuk sayalım ileriye doğru. 7'den sonra kim geliyor? 8 geliyor. 8, 9, 10, 11, 12, 13 oldu. Cevabımız 13. Biraz da alt alta toplama yapalım. 8 ile 9'u toplayalım. 8'i aklımızda tutalım bu kez. İlla büyük olanı aklımızda tutacağız diye bir kural yok. 8'den sonra 9 tane çubuk sayabiliriz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 çubuk yaptım. 8'den sonra sayıyorum. 8. Aklımda. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. İşte cevabım 17 oldu. 7 ile 7'yi topluyoruz. 7 aklımızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çubuk sayıyoruz. 7'den sonra 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 oldu. Her defasında çubuk yapmasak da olur. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Mesela 8'i aklımızda tuttuk. 6 tane yumurta yaparsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yumurta yapalım. Yumurtalarla sayalım. 8 aklımızda. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 oldu. 9 ile 9'u toplayacağız. Hadi 9 tane yumurta yapayım. 5, 6, 7, 8, 9. 9'u aklımda tuttum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 oldu. Burada 3 tane sayıyı bir araya toplayacağız veya 4 tane sayıyı. Bu nasıl olabilir? Nasıl bir soru olabilir mesela? Şöyle bir soru olabilir. Mesela Ayşe'nin 5 lira parası vardı. 5 lira yazdık. 3 lira annesi verdi. 4 lira da babası verdi. Ve Ayşe'nin paraları çoğaldı. Ve annesiyle babasının verdiklerini de altına yazıp Ayşe'nin kendi parasıyla beraber hepsini aynı anda toplayabiliyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle. 5 lirayı aklımızda tutalım. 3 lira için 3 tane çubuğu yuvarlak yapalım. 3 tane top olsun bunlarda. Lira yerine veya lira olsun. <laughs> Niye top olsun ki? Birer lira olsun bunlarda. 5 liradan sonra 3 lirayı sayalım. 5, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Yani 3 lira. 5, 6, 7, 8 oldu. 8 lira. Sonra 4 lira da babası vermişti. 8 değil mi burası? 8'den sonra devam ediyoruz. 8, 9, 10, 11, 12. Demek ki Ayşe'nin 12 lirası olmuş. Cevap 12 çıkıyor. Bunları toplayalım bakalım. 6 ile 5'i toplayalım. 6'dan sonra 5 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 8 tane de yapayım da hazır olsun isterseniz. Evet. 8 tane de buraya yaptım. Şimdi 6'dan sonra devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'i aklımda tuttum. Sonra 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
İşte 19 oldu. 4 sayıyı birden toplayabiliriz. Onu da toplayalım. Hadi bakalım. 4'ten sonra sayacağım. Hepsinin yerine yuvarlak yapayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Buraya 4 tane yapayım. Çünkü 4 var. Şimdi 4'ten sonra ilk önce 2'yi topluyorum. 4, 5, 6. 6'yı aklımda tuttum. Devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 11. Sonra 4 tane daha var. 12, 13, 14, 15. Demek ki buradaki sayıların toplamı 15 oluyormuş. Toplamayı bu şekilde yapabiliyoruz. Demek ki özetle toplama bir şeyler çoğaldığı zaman yapılıyor ve toplama yaparken ileriye doğru sayıyoruz. Bunu da unutmayın. İnşallah sizlere anlatmayı başarmışımdır. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.